İnanıyorum.
Neden abi?
Yani para mutluluğu kesin getirir mi emin değilim ama parasızlık mutluluk getirmez. Parasız olup da mutlu olan insan yok. O yüzden bu kadar.
Teşekkür ederim. Efendim siz ne dersiniz?
Yani ben getirdiğini çok çok özür dilerim.
Ne?
Getirdiğini çok düşünmüyorum.
Getirdiğini çok düşünmüyorsunuz.
Yani
Neden efendim?
Paradan ziyade insanın yaşaması gereken şeyler var. Hislerle, tatlarla, duygularla, duyularla. Ondan ötürü biraz daha insan olmak gerekiyor paradan ziyade. Yani yaşamı idare ettirecek kadar bir şey olsa yeter benim için.
Teşekkür ederim efendim. Duruma göre.
Evet.
Neden efendim duruma göre?
Bence para her şey değil ama çok önemli.
Çok önemli diyorsunuz efendim.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim siz ne dersiniz?
İngilizce.
İngilizce mi?
Yeah, English.
Teşekkür ederim.
You speak English?
Teşekkür ederim. İngiliz no.
Ben çevirebilirim istersen.
Paranın mutluluk getirdiğine inanıyor musunuz? Sorur musunuz?
What do you say?
The money is important in this world.
Money. Money is important, as I suppose, but I think in modern life it's really important. صرفها بكلام.
Çok önemli diyor. Para her şey.
Mutluluk getirdiğine inanıyor musunuz?
Yok abi, inanmıyorum.
Neden kanka?
Hayat zor abi, çok zor.
Hayat zor. Neden zor kanka?
Vallahi abi. Biz biraz yabancıyız yani.
Ha, yabancısınız. Çok teşekkür ederim.
Vallahi abi.
Efendim siz ne dersiniz? Paranın mutluluk getirdiğine inanıyor musunuz?
Yok abi.
Neden? Gelin bana baksanıza. Neden efendim?
Abi vallahi sıkıntı zor yani zor.
Neden? Paranın mutluluk getirdiğine inanıyor musunuz?
Yok, inanmıyorum.
Neden kanka?
Gerek yok çünkü. Para kötü bir şey.
Kötü bir şey.
Aynen.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Paranın mutluluk getirdiğine inanıyor musunuz?
Getirir abi, getirir.
Getirir mi getirmez mi kanka?
Getirmez bence ya.
Ha?
Getirir bence, bilmiyorum ki.
Getirir kanka. Çok teşekkür ederim. Kanka sen ne dersin?
Getirir abi.
Getirir. Neden kanka?
Her şey parayla oluyor çünkü.
Her şey parayla oluyor.
Aynen.
Teşekkür ederim. Para mutluluk getirir mi efendim?
Sanmıyorum.
Sanmıyorsunuz efendim. Neden efendim sanmıyorsunuz?
Yani tek başına getirmez ama birçok şeyi kolaylaştırabilir.
Para kimseye mutluluk getirmez abi.
Kimseye mutluluk getirmez. Neden efendim?
Kimseye. Para anca ne yapar biliyor musun? Cebini doldurur. Başka hiçbir şey yapmaz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Para mutluluk getirmez.
Neden efendim?
Çünkü yani maddi sadece parayı sevmek yani iyi olmayabilir diye düşünüyorum. Yani para, o zaman sadece parasını seviyorsun ama insanın duygularını ya da kişiliğini değil diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim efendim. Keşke herkes keşke sizin gibi olsa efendim.
Teşekkürler. Geri mi alıyorsun?
<laughs> Sağ olun efendim.
Abi her şeyi satın alabilirsin. Daha ne
Her şeyi satın alabilirsin. Peki bir yerde çalışıyorsunuz. Çalıştığınız maaşın dışında size 10.000 TL bir yerden bahşiş geldi. Bunu nasıl değerlendirmek isterdiniz efendim?
Yapamadığım şeyleri yapardım.
Yapamadığınız şeyleri yapardınız.
Yani param, enflasyona karşı paramın yetmediği şeyleri alırdım büyük ihtimalle.
Teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Siz inanıyor musun kanka?
İnanmam.
Neden kanka?
Para huzur vermez ki.
Para huzur vermez.
Her şey para değil diyorsun.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim efendim.
Şey para çünkü ondandır.
Her şey para.
Her şey
Teşekkür ederim. Peki şey diyeceğim. Bir yerde çalışıyorsun. 10.000 TL bir yerde bahşiş geldi. Bunu nasıl değerlendirmek isterdiniz?
Bir şey gezmek <laughs> yani başka.
Evet. Getireceğini sanmıyorum. Hani parayı da gördüm, parasızlığı da gördüm. Ama mutlu bir türlü olamadım. Ben teşekkür
Para mutluluk olsa herkes mutlu olur. Parayla mutluluk olmaz, sevgi olmadı, saygı olmadı, ne mutluluk?
Parayla saadet olunmaz diyorsun.
Evet, parayla saadet olmaz. Huzur İslam'dadır, huzur dürüstlüktedir, kişiliktedir. Ne para? Para olsa nedir? Millet parayı alıp yiyor dört tane zilli, ondan sonra da para huzurdur. Para bitti mi huzur da biter, şey de biter. Huzur İslam'dadır, İslam, İslam, İslam.
Çok teşekkür ederim.
La.
Abi mutluluk getiriyor.
Neden kanka?
Abi her şey para abi şu anda. Aynen abi.
Peki bir yerde çalışıyor musun?
Aynen abi çalışıyorum.
Çalıştığın maaşın dışında sana 10.000 TL bir yerden bahşiş geldi. Bunu nasıl değerlendirmek isterdin?
Buyur abi bir daha söyle.
Çalıştın, bir yerde çalışıyorsun ama maaşın dışında sana 10.000 TL bir yerden bahşiş geldi. Bunu nasıl değerlendirmek isterdin?
Bir yerlere yatırım yapardım abi mesela varsa falan.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Efendim, siz Evet yani.
Bunu yansıyorsunuz mu abi? Nereye yansıyorsunuz abi?
YouTube.
YouTube. Hangi kanal abi?
Sen yayını bitir ondan sonra. Şeyini bitirelim ondan sonra.
Buyur abim.
Paranın mutluluk getirdiğine inanıyor musun kanka?
Yok abim.
Neden kanka?
Yok abim, her şey para olmaz ya.
Her şey para olması.
Dünya ömürlü dünyadır abim. Mezara gidince para mı seni kurtaracak?
Çok teşekkür ederim efendim.
Para
Şu an getiriyor.
Getiriyor. Neden?
Herkesin derdi para.
Herkesin derdi para diyorsun.
Aynen.
Ama ve lakin çok parası olup huzursuz olan insan da çoktur. Para anlık mutluluk getirir. Anladınız?
Efendim başka bir soru sormama gerek kalmadı. Çok iyi cevap verdiniz efendim. Sağ olun.
Lütfen sorun.
Peki diyorum ki bir yerde çalışıyorsunuz 10.000 TL çalıştığınız dışında maaşınız dışında 10.000 TL bahşiş geldi. Bunu nasıl değerlendirmek istersiniz diye soracağım.
Onu mu?
Evet.
Onunla bir sürü şey alırım.
Ne alırsınız mesela efendim?
Ne alırım? Vallahi burada söyleyemeyeceğim onu şimdi.
Teşekkür ederim efendim. Efendim paranın mutluluk getirdiğine inanıyor
Tabii abi inanırım.
Neden abi?
Bu her zaman mutlu abi. Parası olmadan da mutlu bu.
Abi para aslında mutluluk getirmez ama işte etrafta dostun oldukça dostlarında parası olursa tabii mutluluk getirir. Para mutluluk getirmez abi. Parayla aldığı şeyler mutluluk getirir.
Çok teşekkür ederim. Peki bir yerde çalışıyorsunuz. Maaşınız dışında size 10.000 TL bir bahşiş geldi. Bunu nasıl değerlendirmek isterdiniz efendim?
Abi arkadaşın dediği gibi onu burada söyleyemem ben de.
Söylemiyorsunuz. Peki bir yerde yatırım gibi bir şey düşünebilir misiniz?
Abi ne yatırımı ya? Bugün yarın öleceğimiz belli değil. 10 saniye sonra kalbimiz duracak, ne yatırımı kurban olayım.
Mutluluk getirdiğine inanıyor musunuz efendim?
Evet.
Neden efendim?
İstediğin her şeyi alabilirsin. Yalnızlığı da, kalabalığı da her şeyi alabilirsiniz.
Her şeyi alabilirsiniz.
Her şeyi alabilirsiniz.
Peki bir yerde çalışıyorsunuz. Çalıştığınız maaşınız dışında size 10.000 TL bir bahşiş geldi. Bunu nasıl değerlendirmek isterdiniz efendim?
Eksiklerimi tamamlayabilirim.
Eksiklerinizi tamamlayabilirim.
Veya daha başka birinin eksiklerini tamamlayabilirim. Başkasını da mutlu edebilirim. O da beni mutlu eder.
Yatırım olarak bir şey düşünmez miydiniz efendim?
Yatırım olarak olabilir ama ondan önce eksiklerim var. Onları halletmem lazım.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim siz ne dersiniz? Para mutluluk getirir miydi efendim?
Belli bir noktaya kadar getirir.
Belli bir noktaya kadar getirir diyorsunuz. Teşekkür ederim. Peki bir yerde çalışıyorsunuz.
Evet.
10.000 TL bir yerden bahşiş geldi size.
Evet.
Maaşınız dışında, ihtiyacınız dışında örnek veriyorum.
Evet.
Bunu nasıl değerlendirmek isterdiniz efendim?
İhtiyacım olan bir şey alırım.
İhtiyacınız olan bir şey Tatile giderim.
Tatile giderim.
Çok teşekkür ederim. Merhaba, bir şey sorabilir miyim? Paranın mutluluk getirdiğine inanıyor musunuz efendim?
Hayır. Yani bir yerden sonra getiriyor ama bence aile ve sevgi daha önemlidir.
Neden efendim? Aile sevgi önemli. Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Siz ne dersiniz efendim?
Ben inanıyorum ya.
Para mutluluk
Para her yolu açıyor yani.
Her şeyi yol açıyor. Çok teşekkür ederim. Peki bir soru size yönelteceğim.
Tabii ki.
Bir yerde çalışıyorsunuz. Maaşınız dışında size 10.000 TL bir bahşiş geldi. Bunu nasıl değerlendirmek isterdiniz efendim?
10 bin lira bahşiş. Sanırım alışveriş yapardım.
Alışveriş yapardınız efendim. Merhaba. Bir şey sorabilir miyim?
Sor abi, bana sor.
Paranın mutluluk getirdiğine inanıyor musunuz efendim?
Evet.
Neden efendim?
Çünkü parayla her şeyi alabiliriz.
Her şeyi alabilirsiniz diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki bir yerde çalışıyorsunuz. Maaşınız dışında size 10.000 TL bir bahşiş geldi. Bunu nasıl değerlendirmek isterdiniz efendim?
Yani bir bahşiş olarak değerlendirirsek herhangi birisine bağışlayabilirdim bir kısmını. Bir kısmını da kendim yerdim. Teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim.
Efendim para mutluluk getirdiğine inanıyor musun kanka?
Getirir abi, her şeyi getirir.
Her şeyi getirir.
Aynen.
Kanka öyleyse bir yerde çalışıyorsun. Maaşın dışında sana 10.000 TL bir yerden para geldi. Bunu nasıl değerlendirmek isterdiniz efendim?
Ha, yiyip içerdim abi.
İyi içerdim.
Aynen.
Çok teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Realist olur musun?
Efendim sen ne dersin? Para
Efendim ben kesinlikle getirir derdim ya. Paranın satın almayacağı pek bir şey yok açıkçası.
Yani çalışıyorsun, maaşın dışında 10.000 TL para gelirse bunu nasıl değerlendirmek isterdiniz?
Efendim bunu açıkçası eğlencem için değerlendirmek isterdim. Sonuçta pek bir şey yok harcanacak başka şu an yaşımda.
Tabii ki mutluluk getirir. Ki diyorsa para mutluluk getirmez. Ya akıldan yoksundur ya gerizekalı birisidir. En büyük güç paradır. Tanrısal da bir gücü var yani. Buna da herkes inansın yani.
Çok teşekkür ederim. Peki bir soru daha soracağım efendim. Bir yerde çalışıyorsunuz, maaşınız dışında size 10.000 TL bir bahşiş geldi. Bunu nasıl değerlendirmek isterdiniz efendim?
Ben hayvansever bir insanım. Yani gerçi o parayı eğer hak etmediğim şekilde geliyorsa tabii ki iadesi olur. Ama hak ettiğim bir paraysa gerçekten ben hayvansever olduğum için hayvanlara veririm.
Efendim, para mutluluk getirdiğine inanıyor musunuz efendim?
Gerçekten mutluluk getirir. Paranın üstüne bir güç yok.
Paranın üstüne güç yok diyorsunuz efendim.
Kesinlikle.
Neden mutluluk getirir?
Her şeye çaredir. Tanrısal bir gücü var. Tabii ki getirir.
Tanrısal bir gücü yok.
Parası bir insan gereksiz bir insandır.
Çok teşekkür ederim. Peki bunu örnek veriyorum, bir yerde çalışıyorsunuz. Maaşınız dışında size 10.000 TL bir bahşiş geldi. Bunu nasıl değerlendirmek isterdiniz?
Hayvan severim. Hayvanlara veririm. Çünkü onların da bir hakkı var. Belli bir yerleri var. Biz her yere betonlaşma yaptık. Hayvanları yerlerinden ettik.
O yönden diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Paylaşabilir miyim efendim?
Getirir. Çünkü para olmadan hiçbir şey olmaz. Hasmınız olur, düşmanınız olur. Belki gücünüz yetmez ama
Mutluluk getirdiğine inanıyor musunuz efendim?
Evet.
Neden efendim?
Yani parayla istediğin gibi eğlenebiliyorsun, istediğin yere gidebiliyorsun, yeni arkadaşlar tanıyabiliyorsun. Paran olmadığında daha çok depresif bir halde oluyorsun, öyle söyleyeyim. Teşekkür ederim.
Ederim efendim.
Sağ olun.
Katılıyorum arkadaş.
Efendim?
Aynı şekilde arkadaş katılıyorum. Para getir.
Neden kanka?
İnanıyorum sadece. Öyle yani. Öyle olduğunu düşünüyorum ben.
Teşekkür ederim.
Ama abi
Paranın mutluluk getirdiğine inanıyor musun kanka?
İnanıyorum abi.
Neden kanka?
Abi yani fakir olursam istediğim şeyleri alamam. Çocuklarımı belli bir şeyde yetiştiremem ama param olursa herkese istediği şeyleri alabilirim. O yüzden de mutlu olurum diye düşünüyorum.
Ben bir yerde çalışıyorsun, 10.000 TL bir yerden bahşiş geldi maaşınız dışında. Bunu nasıl değerlendirmek isterdiniz?
Abi, borsaya yatırdım büyük ihtimalle.
Evet. Teşekkür ederim.